Bende bilinmez. Ama olma, ama olma sevdiğim. Nehar-ı Şam gibiyiz. Birimiz kamer, birimiz şemsiz. Al dolu hayat ziyan. Bedeviyim yalnız hudama. Sevince hayali hayal üzerimde. Ruhsarın zert olmuş, benim ise izarım sebz olmuş. Bak sevdiğim, bak sevdiğim asuman sehap dolmuş. Ben o şebi yeldayı unutmam, yar unutur olmuş. Saki oldun ayıl sundun bana. Süveyda bunları görür olmuş. Mum gibi yüreğin, mum gibi yüreğin bir şulede yok olmuş. Süveyda bunları görür olmuş. Süveyda bunları görür. Badı hazan geldi diye mi böyle sevdiğim? Himmet isterim senden. Ben senden gitmeden. Bir de bakmışsın ki Süveyda türap olmuş. Bir de bakmışsın ki Süveyda türap olmuş can.
Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede. Öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda. Yahut kocaman gözlüklerin beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken, hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için.
Ulaştık. Bugün kolundan tuttuğumuz insanların hikayeleri, romanları ve şiirleri yayınlanıyor. Fakat meseleyi idealize ettiğimiz için ve profesyonelce yaklaştığımız için şiirin, edebiyatın gülden bülbülden ibaret olduğunu sananlara karşı yazının ve sanatın ne kadar ciddi olduğunu anlatmak istediğimiz için onları test ediyoruz. Dil hala mucizevi bir alandır. Dilin hala izah edilemeyen tarafları vardır, gizemli tarafları vardır. Selim İleri şöyle diyor. Bir gün sabahleyin kalkınca bütün kelimelerimi yitirmiş olmaktan korkuyorum.
Bu fantastik bir şey gibi gelebilir bize. Fakat afazi diye bir hastalık var. Duyduysanız eğer. Zihin kaybı, hafıza kaybı diyebiliriz biz buna. Özelliği olan bir kelime değil. Şiirimsi bir kelime de gizemli bir hale dönüştü. Haşim deyince aklınıza merdiven kelimesi gelir. Merdiven şiiri gelir. Dolayısıyla kelimeler bizi etkiler. Kelimeler bizi şekillendirir. Kelimeler bizim hayata bakışımızı değiştirir. Ben kelimelerin bir psikolojisi olduğunu düşünüyorum. Kelimeleri kullananların, o kelimeler, kelimeleri kullananların psikolojisini de ele vereceğini düşünüyorum. Mesela bir insanın eğer sözleri arasında 2-3 cümlede bir iğrenç, berbat gibi kelimeler kullanıyorsa bu insanların ruh halinde sıkıntı olduğunu söyleyebiliriz. Psikologların işi bu. Araştırsalar bu söylediğim doğru çıkar. Biz kelimelerle düşünüyoruz çünkü. Kelimeler bizi ele verir. Eğer konuştuğumuz cümleleri oluşturan kelimelerin içinde hayat, sevinç, yağmur, damla, su gibi kelimeler geçiyorsa bunlar çağrışımı derin olan ve insana umut aşılayan kelimelerdir. Yüreğimde taze bir yara, ruhumun en kuytu yeri tanır ızdırabı kalu beladan beri. Yokluğun yakıp kavurdu heyhat, hasretin göğe inat kuruttu yeri. Kederi yudumlayıp hüznü içeri aldığım günden beri. Gönlümdeki ırmak boşa akıyor, kürek çekiyor akıntıya yıldızlar. Ruhumun dehlizlerinde sana ait her eseri, serseri fırtınalar yerle bir edeli, gülmedi yüzüm, inan ki gülmedi Meri. Yakamozlar parıldamıyor artık. İnmiyor ruhumun sahillerine gül yüzlü güzeller. Yakup'un hüznüyle doluyor Yusuf'un kuyusu. Nerede gazel okuyan rüzgar, nerede mermeri delen su? Neden dağılmıyor Kenan ilinde bulutlar? Çiğ düşmüş umutlar kim bilir nerededir şimdi?